İyiyim, vallahi bir şeyim yok.
Gel canım. Şunu da çıkarayım. Gel bakalım gel.
Teşekkür ederim. Ay.
Şu yastığı da arkana al istersen. Daha rahat edersin.
Ben şimdi sana en sevdiğim ballı sütü yaparım. Hiçbir şeyin kalmaz, tamam mı Selma?
Sağ ol abi.
Başka bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok sağ ol oğlum.
Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa aramaktan çekinmeyin, olur mu?
Allah razı olsun. En zor anımızda yardımımıza koştunuz. Çok sağ olun.
Yok estağfurullah ya, ne olacak? Yani lafı bile olmaz. Ben herkesin yapacağı şey yaptım.
Selma kızım ben odanı hazırlayayım. Sen istediğin zaman geçersin olur mu?
Tamam anneciğim sağ ol.
Kusura bakmayın.
Tabii lütfen.
Heh, öğretmen hanım bakın tez zamanda iyileşin. Yoksa öğrencileriniz başta Erkan olmak üzere vallahi tembelliğe alışacak benden söylemesi.
Sağ olun. Yani hele bir denesinler, benden çekecekleri var.
Tabii tabii <laughs> öyle. Ee, ablamların çok selam var. Siz biraz dinlenin, geçmiş olsuna gelecekler. İyi akşamlar tekrardan. Anne iyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum. Selma konuşmamız lazım kızım.
Ne hakkında öğretmenim?
Vay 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 vay. Bizim amcaoğlu Taner'e bak sen ya.
Kimle amcaoğlun senin? He?
Oğlum, biz dolayısıyla da olsa seninle emmoğlu değil miyiz?
He.
Aşk olsun.
Bak bana bak Barış. Var git yoluna. Git ne yapıyorsun? Kuduz köpeklere iğne mi yapıyorsun? Aşı mı yapıyorsun? Öküzlerle mi ilgileniyorsun? Ne yapıyorsun? Git onlarla ilgilen. Bu mahalleye de uğrama, benden de belanı bulma, tamam mı?
Şampiyoncum sakin ol. Senin gül yüzünü görmeye gelmedik herhalde. Ha, bu arada sen Selma'nın evinden çıkıyorsun. Hayırdır, ne işin var burada?
Sana ne la? Hesap mı vereceğim sana?
Vereceksin tabii. Vermek zorundasın emmoğlu.
Hı.
Çünkü bak ne oldu biliyor musun? Sen bu kasabadan gittikten sonra bu kasabada bir takım gelişmeler yaşandı. Ama en güzel gelişme de Selma ile benim aramda yaşandı.
Ne diyorsun lan sen? He, ne diyorsun yine? Ne saçmalıyorsun Allah aşkına ya?
Ee, dur sana nasıl anlatırım ben bunu? Ee, siz kasabalılar nasıl diyorsunuz ya? Ş- e, yavuklum. Yok yavuklum değil ya. Neydi o ya? Yarim. <laughs> Yarim. Yani şimdi biz Selma ile ben birbirimizin yari olduk. Modern olarak anlatmam gerekirse sevgiliyiz.
Hı, Selma öğretmen senin gibi bizi bir diye bakacak yani. Baktı ya da bakacak öyle mi?
Baktı, çoktan baktı. Gönlünü kaptırdı bana. Başlarda biraz uğraştırdı ama sonra o da dayanamadı. Bak Taner, sana bir iki tüyo vereyim ya bu kadınlarla anlaşman konusunda üzülüyorum haline.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen? He? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen?
Ya ama hep şiddet, hep öfke. Tamam lafımı geri alıyorum. Sana bildiğim hiçbir şeyi öğretmeyeceğim. Mahrum bırakacağım seni bildiklerimden. Ha şöyle ya. Sevgilimizin yanına geliyoruz. Sen bizim yakamızı başımızı dağıtıyorsun ya. Böyle dağıtma. Neyse, iyi akşamlar. Ay ne soracağım? Senin amcan düğün organizasyonu işleriyle uğraşıyordu değil mi?
Ne yapacaksın sen Muammer amcam?
E yakında biz de bir kapısını çalarız herhalde düğün organizasyonu için öyle değil mi? Yazık oldu bizim emmoğluya. Neyse. Hoppa ne yapıyorum ben ya?